Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Arkadaşlar çünkü bakın bakın. Bakın arkadaşlar bana ne çıktı bakın. Arkadaşlar bakın şu kutuya bir gelelim. Etkinlikler diyor ya. Bakın bakın ya. Arkadaşlar ciddiyim bakın bugün PUBG'ye bir şey oldu. Abi baksanıza oğlum. Bana boss ayı çıktı. Bakın. Boss ayı çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar boss ayı çıktı. Oha. Arkadaşlar bu çıksaydı daha iyi olurdu ama bu da çıktı. Hiçbir şey olmaz. En azından bir yoldaşımız oldu arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Ve arkadaşlar ve hiçbirini UC harcamadım. Hepsi bana ücretsizden geldi. Arkadaşlar bence siz de hemen video için bak şurada güzelmiş. Ama 614 yok ya, bu güzel değil. Ama boss ayı çıktı. Hem de tek açışımda arkadaşlar, tek. Bakın buradan da bana ne... Yo, bu motordan bana bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Aga bir de şuradan bana şey çıktı. Bir de bu molotov kokteylin şeyi çıktı. Bakın tüm ücretsiz saklamı bitirdim bakın. Bir de şu molotov kokteylin bu çıktı arkadaşlar. Ama aga boss ayı nasıl çıktı? Ve tek atma aga, baksanıza oğlum şu şeyine. Baksanıza ya aga çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bak ben size bunun şakası söylüyorum ya. Vallahi, vallahi aga ben size bunun şakası söylüyorum. Bakınsanıza. Resmen boss ayı çıktı. Oha! Boss ayı çıktı arkadaşlar. Hemen şuradan bir Yiğit'e girelim. Şu arabayı da bir tane de araba çıktı. Hemen şuradan bir şunu atalım. Biraz sevinsin. Gönder. Yiğit de yenmiş olacak şimdi. Niye olmadı? Ne? Oğlum bunlar 10.000 yollamış. Oha, adama 10.000 yollamış arkadaşlar. Neyse bizim konumuz o değil arkadaşlar. Bizim konumuz bu boss ayı nasıl çıktı bana? Nasıl çıktı? İmkansız bir şey ya. İmkansız bir şey arkadaşlar. Ciddi mi arada? Yani kimsede olmayan, çoğu kişide olmayan boss ayı bize çıktı. Neyse bay bay, görüşürüz. Kanala abone olmayın oğlum. Şu boss ayı şeyine. Bak konuşmayı unuttum. Neyse bay bay.